Üçüncü sınıfla ilgili gram, kilogram tartı konusunu son testiyle bitiriyoruz artık. Bu ikinci dersimiz. Ee, aşağıdaki nesnelerden hangisi tartmak için bir e, kilogram birimi kullanılır diyor. Tabii ki düğmede, e, parada ne kullanıyorduk Ecrin?
Öğretmenim.
Kilogram mı, gram mı?
Gram.
Tabii ki gram kullanıyorduk.
Gram.
Bu yüzden cevabımız Ceyhan.
Öğretmenim.
Efendim?
Ee, ben açıklamalarını yapabilir miyim?
Tabii.
Ee, düğmeyi gramla ölçeriz. Çünkü düğme e, ağır değildir. Para da ağır değildir. Ama piyano ağırdır. O yüzden C.
Evet. Piyano ağır olduğu için o yüzden C. Doğru söylüyorsun. Şimdi,
İkinci, ikinci soruda da e, çantanın içinde mesela kitaplar varsa ağırdır ama e, çanta boşsa ağır değildir.
evet. O yüzden cevabımız ne olacak? Çanta değil mi? Çünkü yarım kilodan fazla olabilir.
Evet.
Bir tane mandalina yüz elli ne olur?
Hı hı.
Gram olur değil mi? Bir tane, bir sepet portakal ise sekiz ne olur? Kilogram olabilir değil mi?
Evet.
Sonra bize ne diyor? Yukarıdaki cümlenin kaç tanesinde noktalı yere kilogram yazılır?
Öğretmenim bir dakika buldum.
Bir tane kalem ise ne olur? altı gram olabilir değil mi? Yani bu ikisi gram olur ama bir sepet portakal ise sekiz kilogram olacağından sadece bir tane kilogram yazabiliriz.
Evet.
Buraya gelelim. on kilogram olması için altı kilograma ne ekleriz? Tabii ki dört ekleriz değil mi?
Öğretmenim defterim ıslandı.
Yani buraya <laughs> ağlama o zaman. Evet. O yüz.
Benim suluğumun altı çatlamış.
Oo, gerçekten suyu mu döktün? Tamam, hemen oradan bir bez getir.
Annem beni fırçalayacak.
Aha. Şimdi burada iki yüz gram olması için çiçek yerine ne yazmalıyız? yüz yazmalıyız değil mi? Çünkü yüz gram, yüz gram daha ne olur? iki yüz gram olur. E, çiçekle e, kareyi toplarsak buradan da tabii ki ne olur? yüz dört gram olur.
Öğretmenim bir dakika.
Evet, bunları zaten doğru yapmıştım. Ben seni bekliyorum. Bu dört kilogram, bu altmış sekiz kilogram. Burada ise ürünler alınırken kilogram ile istenir. Ekmekler nedir? Gramladır. Evet. Sildin mi? Başlayalım mı? Hemen bunların cevabını da veriyorum. Şöyle açalım. Bunlar çözülecek.
Evet, ben cevapları açmadan önce durdurup çözebilirsin Ecrin Melek. Ne yaptın Ecrin Melek? Sildin mi?
Öğretmenim,
Sildin mi?
az önce çok kötü bir olay yaşadım.
Bardağı mı döktün?
Hayır, su, suyu e, şeye dökerken saatimi ıslattım.
Hemen kurula. Hemen annene ver, annen kurulasın. Evet.
Allah'tan çalışıyor.
İyi. Ama yine de annene verseydin kurulasın anne.
Yok, kuruladım ben. Allah'tan içine su gitmedi öğretmenim.
Çok iyi. Giderse bozulur biliyorsun. Evet, şimdi sıradakine geçelim.
Aynen şu delikten, hele şu delikten giderse. Hı.
Evet.
Saatimi kullanmayacağım.
Tamam. Evet, şimdi beş kilogramı neyle toplarsak dokuz kilogram yapar Ecrin Melek?
Ee,
beşi beş tane kilo. Şimdi dokuz kilogram olması için beş kilograma ne kadar eklemeliyiz?
e, beş, iki,
Say bakalım.
e, dört,
altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dört.
dört.
Evet, dört. Peki iki yüz elli gram olması için iki yüz grama kaç eklemeliyiz? Evet Ecrin Melek. iki yüz elliden iki yüzü çıkarırsak buradan elli kalır değil mi? Demek ki ne eklemeliymişiz? elli eklemeliyiz değil mi Ecrin Melek?
Evet.
Böylece ne olur? dört ile elliyi toplarsan elli dört olur değil mi? Haydi bunu da sen yap bakalım. Nasıl buluyoruz sekizi? Evet Ecrin Melek. Ha, burada elli sekiz yazıyormuş. Hemen yazı düzeltelim. Sesim geliyor mu Ecrin Melek? Ecrin Melek. Düştün mü? Yok, buradasın.
Şimdi on dördüncü soruyu çözüyorum. Sen de dokuzu çözüyorsun. Bir teke, teneke zeytin on iki kilogramdır. Bu zeytinin önce iki kilogramı, sonra sekiz kilogramı satılırsa on ikiden sekiz çıkarttın, on kilogram kaldı. Sonra kalan on kilogramdan da sekiz kilogramı satılırsa geriye iki kilogram kalır. Yani cevap doğru. Bakalım Ecrin'in sorusuna. Bir teneke peynir yirmi dört kilogrammış. Bu peynirden önce yedi kilogram. Evet, böylece ne kaldı? on yedi. Sonra on yediden ne yapacaksın? dokuz kilogram satıldığına göre kaç kalır Ecrin Melek? Evet Ecrin Melek, kaç kalır? Sesin kapalı. Evet, on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır değil mi? sekiz kilogram. Evet, Ecrin'in
Efendim öğretmenim?
Ecrin'in sesin gidiyor.
Gördün mü? Sanki böyle
Evet. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz değil mi? Bir tane de şu soruyu ben yapayım. Bir ekmek iki yüz gramdır. Günde üç ekmek tüketen bir aile iki yüz gram olduğuna göre, şöyle G R yazayım ki dokuz zannetme, değil mi? <laughs> üçü çarparsak ne olur? üç kere sıfır sıfır, üç kere sıfır sıfır, iki kere üç altı. Yani aile günde altı yüz gram ekmek tüketiyormuş değil mi? Yiyormuş yani. Evet, şimdi devam edelim Ecrin Melek. Bak şimdi modellerde kesirleri yazalım. Bu kaçtır Ecrin Melek? Bu ünite testini sen ödev olarak yapacaksın. Anlaştık mı? Bu kaçtı Ecrin Melek? Dörtte biriydi değil mi? Bir bölü dört. Şimdi ünite testini sen durdurursun. Çözdükten sonra bakarsın. Ben hemen cevapları göstereyim. Bunları işledik çünkü. Evet, seni duyuyorum, görüyorum, yazdın. Evet. Şimdi bir bölü dört. Burası bir bölü iki. Diğer anlamda dörtte bir diyoruz. Buraya ikide bir diyoruz değil mi? Bunları hızlı hızlı geçeceğim. Burası ise ne olur? Bir bütündür. Yani bir bölü bir. Biz buna bütün diyoruz. Sayı doğrusunda gösterilen yer. Bak sayı doğrusu kaç eşit parçaya bölünmüş? Genel tekrar yapıyorum. Evet, sesin gelmiyor. O yüzden beni iyi dinle. Tamam mı Ecrin Melek? Bir. O yüzden ben genel tekrar yapıyorum sana burayı. İki, üç, dört. Dört eşit parçaya bölündüğü için paydamız dörttür. İkinci çizgiyle bak sıfır tarafından saydığında bir, iki. İkinci çizgi ile çakıştığı için burası iki bölü dörttür. Şimdi diğerleri de aynı şekilde. Bak altı eşit parçaya bölünmüş. Sıfırdan başlayıp saydığın zaman bir, iki, üç, dört ve beşinci. Evet, beni duyuyorsan iyi dinle. Evet, beni duyduğunu görüyorum. Evet, beni duyuyorsun. Evet, şu an sana soru sormuyorum. Ses önemli değil. Ben genel tekrar yapıyorum. Şimdi burada ise bir, bak bir ve iki. İkinci çizgiyle çakıştığı için, bak bir ve iki ikinci çizgiyle çakıştığı için burası da ne olur? iki bölü sekiz olur. Evet, şimdi sıradakine bakalım. Burası ise bir bütündür. Sonuncu ile çakışmış. Yani altı bölü altıdır. Saatimiz dört buçuktur. Diğer saatimiz ise ikiye on var. Yani on üç ellidir. Buradaki saatimiz ise sekiz kırk beştir. Evet, bunların cevapları nelerdir peki? ikinin cevabı. ikiyi bir bak bakalım Ecrin Melek. Haydi oku. Evet Ecrin Melek, süren bitti. Sesin açılmadığı için ben bu soruyu çözeyim. Süremiz boşa gitmesin. Ali'nin doğum günü için aldığı pastayı sekiz eşit parçaya bölüyor. Yani şu bizim Ali'nin doğum günü için pastamız ya. Biz bunu sekiz eşit parçaya bölersek, hatta şöyle yapalım. Şimdi sen diyeceksin ki ya öğretmenim Kayra olsaydı bu ne kadar bozuk bir pasta derdi diyeceksin. Kayra'nın kulaklarını çınlatalım. Evet, sekiz eşit parçaya ayırdık. Ali ve arkadaşları pastanın altı dilimini yemişler. Yani şöyle.
Öğretmenim oldu.
Oldu, nihayet sesin geldi. <laughs>
Öğretmenim ben yazdım bile altıda sekiz.
Evet, ben de şeklini çiziyorum. Böylece altı dilimini yediklerine göre pasta ne oluyor? sekizde altı diye okunuyor. altı bölü sekiz deniyor. Değil mi? Evet Ecrin Melek. Evet. Alttaki soruyu çöz bakalım Ecrin Melek. Üçüncü soruyu. Haydi.
Evet Ecrin Melek, ne yapıyoruz?
Öğretmenim bir dakika şu yazılarımı sileyim de şunları şey yapacağım.
Yani buraya ne dedik biz? sekiz bölü, evet, altı bölü sekiz dedik. Paydamız sekizdi. Okurken de nasıl okunur? sekizde altı diye okunur değil mi?
Öğretmenim mouse'umu kaybettim.
Aha. Şimdi kırk yumurtanın bir bölü beşi kırıldı derse kırkı ne yapıyoruz? beşe bölüyoruz değil mi? Hayır, beşe bölüyorsun.
<laughs>
Şöyle yapalım. beşe bölüyoruz.
Öğretmenim ben nasıl yaptım bak.
sekiz kere var diyoruz değil mi? Çünkü bir bölü beşi kırılmış.
Evet.
Yani beşte biri kırılmış. kırk yumurtanın beşte birini bulmak için ne yaparız? kırkı beşe böleriz. Bak bu soruyu sana ileriki zamanlarda yine soracağım. Unutma, tamam mı Ecrin Melek? Özellikle bunu YouTube'da videoyu izlerken kendin tekrar çöz, tamam mı? Böylece ne kadar olur? sekiz yumurta kırılmış değil mi? beşte biri kırıldığına göre sekiz yumurta kırılmış.
Öğretmenim niye bölüyoruz ama?
Çünkü beşte biri diyor. Bak bir bölü beşi diyor. bir bölü beşi kırıldığına göre kırk tane yumurtanın beşte biri ne yapar? beşe bölümü yapar. Yani sekiz tanesi neymiş? Kırılmış. Bu durumda geriye kaç tane kaldığını bulmak için kırktan sekizi çıkartman lazım Ecrin Melek. O da otuz iki yapar. Tabii buraya yumurta diye de yazacaksın. Anlaştık mı Ecrin Melek? Evet, bakalım. Bu soruyu mutlaka çözeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık. Öğretmenim bugün ödev vermeyin lütfen.
Efendim?
Bugün ödev vermeyin.
O zaman hızlıca birlikte çözelim. Sonra da ikinci dersimizi tamamlamış oluruz, tamam mı? Bak, aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara doğru. Bir yıl elli hafta değildir. Bir yıl elli iki haftadır. Değil mi? Bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Bak bu yanlış.
Öğretmenim.
Efendim?
Ben işaretleyebilir miyim?
İşaretli. Bir saniye bir dakikadan daha kısadır değil mi? Evet, kısadır.
Yes.
Bir dakika altmış saniyedir. Doğru. Değil mi? Evet, aferin, öyle işaretleyeceksin. Bir saat otuz dakika değildir. Yanlış, değil mi?
Öğretmenim sizi şaşırtmak için tık attım.
Evet, yanlış. Bozuk bir musluk yarım saatte bir bardak su damlatıyorsa bir saatte kaç bardak su damlatır?
Ee,
Yarım saatte bir bardak.
altmış çarpı üç.
Şöyle yapsak daha iyi bak. Yarım saatte bir bardak damlatıyorsa iki tane yarım saat bir saat yapar değil mi? Yani iki tane yarım saatte ne olur? Yani bir saatte değil mi? Bir saatte ne kadar damlatır? İki bardak damlatır değil mi? Bir saatte iki bardak damlatırsa üç saati bulmak için iki ile üçü çarparız ve altı yapar.
Hmm.
Evet, bunları çözmeni istiyorum Ecrin Melekciğim. Mutlaka bunları çöz. Tamam, bak cevapları da açıyorum şöyle. Çöz dediğim yerde videoyu durdurup çözebilirsin. Bak burada kuruşları topluyorsun. elli değil mi? elli. Burada diyor kaç kuruş var diyor. Şurada iki tane elli kuruş var. Burada bir tane var yüz kuruş. dört lira olması için bak burası yüz elli. Burası dört tane yirmi beş olduğu için iki yüz, iki yüz elli kuruş yapar. Burası da iki yüz seksen kuruş. Ü, e, iki yüz bakayım. Evet. Bir dakika. bir,
Öğretmenim herhalde annem kek yapıyor.
iki yüz.
Siz kek dediniz.
<laughs> Afiyet olsun. Evet. Burası ne oldu? üç yüz otuz kuruş yaptı değil mi? Bak iki yüz seksen. Bu elli kuruşu da koyarsan üç yüz otuz kuruş. Bak Ecrin Melekciğim. Buradaki paraları tek tek topla. Tamam mı?
Tamam.
Sonra dört lira olması için dört lira nedir? dört lira dört yüz kuruştur. dört yüz kuruş.
Öğretmenim.
Efendim.
Mesela bugün annem bana e, e, kardeşime e, iki buçuk liraya şu şekerden almış. Annem de hmm, dedi ki iki buçuk kaç lira dedi. Tahtada göstereyim mi?
Aferin. Sen de ne yaptın? iki tane iki lira, bir tane elli.
İki, iki lira bir de e, elli kuruş.
Evet. Şimdi bu kilogramları sen öğrendin. Bak biliyorsun. Buradaki üç tane kutu bir bin beş yüz gram ise ne yaparız? bin beş yüzü üçe bölersek her bir kutu ne kadar olur? beş yüz gram olur değil mi? Bak burada üç kere beş on beş, sıfır sıfır. Buradaki sıfırları da aldın. Teyzenin öğrettiği gibi buraya aldık. Tamam mı? Böylece.
Öğretmenim hep de teyzemin kulaklarını çınlatıyor.
Evet, aynen. Bak demek ki her bir kutu ne kadarmış? Her bir kutu beş yüz grammış. Tamam mı? beş yüz gram. Bak burası da öyle. beş yüz gram.
Öğretmenim
Efendim.
gelin de beraber olsun.
İnşallah. Ve burası da beş yüz gram. Şimdi Ecrin Melek burası beş yüz gram ise burası o zaman kaç gram olur? Bak burada bir beş yüz gram var.
Evet.
Demek ki bu kutunun gramı değil mi? beş yüz gram. O zaman bu da nedir? Üçgenin gramıdır değil mi? Yani üçgen iki yüz elli gram olmalı. Tamam mı?
Evet, şimdi devam ediyoruz. Hemen. Bak bu teraziler mutlaka çözülecek. Çeyrek,
Öğretmenim dersimizin süresi çok az kaldı.
evet onun için acele ediyorum. Çeyrek kilogramı diyor ya dokuz lira. Bir çeyrek nedir? Dört parçaya bölünmüştür bütün, değil mi? O yüzden
Öğretmenim çeyrek kilogramı ne?
yani çeyrek kilogram kilogramın dörtte biri demek. Kilogramın çeyreği demek, tamam mı? O yüzden ne olacak?
Hı hı.
Dört eşit parçaya bölündüğü için tamamını bulmak için bize çeyreği verildiğinde dört ile çarparız. Yani dört ile çarpınca biz ne buluyoruz bunu? otuz altı olarak buluyoruz. Şimdi devam edelim. Bak dört tane on lirası varmış. Ne yapar? kırk lira değil mi? Bunları şöyle açayım. Bak buradan da evet bunu sen mutlaka çözeceksin. Bak geometrik şekilleri görüyorsun değil mi? Haftaya bunlar,
Öğretmenim bunlar çok kolay.
evet, haftaya bunları işleyeceğimiz için hızlıca göstereyim sana. Haftaya bunlar işlenecek. Şöyle bak şekilleri gösteriyorum. Tamam mı?
Öğretmenim e, ödev verin diyeceğim, vermeyin.
Evet, bunları YouTube'da izleyip çözeceksin. Anlaştık mı? Söz veriyorum haftaya sana bunları tek tek açacağım. Bak böyle. Bunların cevaplarını tek tek öğreneceksin. Haftaya bunları sana soracağım. Bak bugün cevapları açmıyorum. Tamam mı?
Niye?
Çünkü cevapları açarsam çözmezsin. Evet. Bunları bak tek tek böyle gösteriyorum. Sonra küpe geleceğiz. Bak küpün yüzeyi, ayrıtı, bunları haftaya sana anlatacağım. Mesela burada ne vardır? Şu kutu bir küptür değil mi? Şuradaki oyun kutusu ve zar bir küptür değil mi? Ama diğerleri değildir. Evet, bu küpün açılmış halidir. Haftaya işleyeceğimiz konuları gösteriyorum. Bunları YouTube'dan izleyerek çözmeni isteyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Kare prizma haftaya işleyeceğiz. Hemen dakikamız bitmeden. Okulda gördüğünüz için.
Öğretmenim bitiyor.
Peki bu nedir? Bu da üçgen prizma. Üçgen prizmayı da evet üçgen prizmayı da haftaya yetiştirmek istiyorum seninle.
Ve dikdörtgen prizma.
Lütfen çözelim, yetiştirelim, tamam mı? Bak bu da nedir? Bu da bir dikdörtgen prizma değil mi? Çünkü alttaki ve üstteki e, yüzeyleri nedir? Dikdörtgen şeklindedir. Bak bu da alttaki ve üstteki yüzeyleri üçgen şeklinde olduğu için üçgen prizmadır. Bak bu da dikdörtgen şeklinde. Demek ki nedir? Bu da dikdörtgen prizma değil mi? Bak bunun eksiği ne? Üstteki kapakçık yok değil mi? Evet, böyle kapatırsak bardak gibi olur. Şu üstü açık kalır.
Evet, bak bu da nedir? Dikdörtgen. Ama bunun da neresi eksik? Bir tane daha olması lazım değil mi?
Öğretmenim,
Efendim?
bugün sizin bir daha canlı dersiniz var mı?
Evet var, bugün beşinci sınıf. Ha, bugün saat on dokuzda müsaitsen film izleyeceğiz. Bekliyorum, tamam mı? yüz alan öğrencilerimize film izleteceğiz.
Ne?
Evet.
Ne yalan öğrencilere?
Matematikten yüz aldıkları için ödül olarak saat on dokuzda çizgi film izleyeceğiz. Animasyon filmi. Bekliyorum seni de, tamam mı?
on dokuz sıfır sıfırda tamam.
Evet, alarmını kur. Saat on dokuzda aynı linkle gireceksin. Evet, ödevleri de tek tek gösterdiğime göre
Öğretmenim sizin e, e, farklı bir sınıfla şeyiniz değişmiyor değil mi?
yok, yok değişmiyor.
Parolanız falan.
Hepim, hepsinde linkim aynı. Tamam mı? O yüzden rahat ol. İstediğin zaman gelip ziyaret edebilirsin. Bak bunları
Öğretmenim ben zaten ne yapıyorum biliyor musunuz?
efendim.
Ben zaten sizi arıyorsam siz açmıyorsanız ben de e, bakayım bir de, öğretmen derste mi diye giriyorum.
Evet. Eğer sınıfın kapısı açıksa içeri girebiliyorsun, değil mi? <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bak bunların hepsi çözülecek Ecrin Melek. Bu ödevleri yetiştiremezsek mutlaka bir dahaki derste çözmüş ol. Tamam mı? Hızlı hızlı geçiyorum. Sen videoyu durdurup bunları çözebilirsin. Şimdi buraya kadar zaten gelemeyiz haftaya. Kenarlarına göre bak, üçgenin üç kenarı var. Dörtgenin dört kenarı var. Ama altıgenin altı kenarı var. Tamam mı? Evet. Bak burada levhalarımız var. Şöyle yavaş yavaş. Bak ben bu tangramı çok severim. Bunlar ne yapılıyor?
O ne?
Geometrik şekiller.
Öğretmenim köpekten şey mi?
Evet. Bak buraya testlere kadar geldik gördüğün gibi. Tamam mı?
Öğretmenim süremiz bitiyor.
Evet. Kendine iyi bak. Görüşürüz Ecrin'ciğim. Geometrik şekilleri haftaya bitirelim. Tamam mı? O yüzden okulda iyi çalış. Ödevlerini bitir. Yapamadıkların olursa mutlaka bana WhatsApp'tan gönder. Oldu mu Ecrin?
Tamam, görüşürüz öğretmenim.
Ecrin Melek, ödevler bittikten sonra da evdeki kitaplardan soru çözülsün. Benim ödevlerim de yapılsın. Videolar izlenecek. Anlaştık mı?
Öğretmenim hani ödev vermeyecektiniz?
Videolar izlenecek. Videolar standart ödev. Kendine iyi bak. Görüşürüz Ecrin'ciğim. Annene selam söyle. Az sonra ders kapanacak çünkü.
Görüşürüz.
Haydi. Bu çok eğlenceli bir konu bu geometrik şekiller. Bunları yaparken çok eğleneceksin. Haydi hayırlı iftarlar. Hoşça kal Ecrin Melek.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz şeker kız. Şekerini bitirirsin artık. <laughs>